Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir Ramazan pidesi yapacağız. Gerçekten yumuşacık, muhteşem oldu. Ee, normalde ben çok fazla pide yapmıyorum evde. Çünkü çok yakınımda fırın var, alabiliyorum. Ama bu tarifimi özellikle gurbetçi e, arkadaşlarım için hazırladım. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Ramazan pidemiz için gerekli malzemeler: bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, ılık kullanacağız sütü, bir yemek kaşığı şeker, beş su bardağı un, bir paket instant maya, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, ee, üzeri için susam ve yumurta kullanacağız. Hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabıma bir paket e, kuru maya aldım, instant maya. Yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker ekleyip e, bir su bardağı ılık sütümü döktüm. Karıştırıyorum ve biraz mayalandırıyorum. E, bu şekilde pidemiz çok güzel olacak. Evet, kapattık. Bakın muhteşem kabardı. Bir beş altı dakika yeterli. Kabaran mayanın üzerine zeytinyağı ekleyelim. Ee, yumurta akını ekleyelim, atmayalım. Yumurta sarısını üzerine kullanacağım. Evet, tuzunu serpelim. Bir su bardağı ılık suyumuzu da ekleyip karıştıralım. Sütü ve suyu muhakkak ılık kullanalım. Çünkü mayalılarda bu çok önemli. Ee, önce mayalı hamurlarda hepsinde yaptığım gibi önce kaşık kaşık un döküp karıştırıyorum. Ve yoğun bir kıvam alıncaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Hamurum biraz yoğunlaştıktan sonra yoğurmaya başlıyorum. Elimle hamurumu toparlayıp ve yoğuruyorum. Çok güzel, yumuşacık, harika bir hamur oldu. Sütü ve suyu ılık kullanmam hamurumu daha pamuk ve daha çabuk mayalanmasını sağlıyor. Evet, hamurumu topladım. Şimdi kapağını kapatıp yarım saat kırk dakika kadar hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalandırıyorum. Pidemizin üzerine sos hazırlayalım. Bir tane yumurta sarısı, üzerine zeytinyağı ekleyelim ve dört yemek kaşığı süt ekliyorum. Siz yumurta sarısını yalnız suyla da karıştırabilirsiniz. Ama sütlü yapmak istedim daha lezzetli olsun diye. Evet, hamurum mayalandı. Bir maşallahınızı alırım, süper oldu. Bu şekilde yaparsanız bütün hamurlarınız, mayalı hamurlarınız harika olur. Çok güzel kabarır. Çünkü bu kurallara uymak lazım. Evet, hamurumu topladım. Tezgahıma un serptim. Şimdi hamurumu üç parçaya ayırıyorum. Önce iki parçaya ayırdım. Bir tane büyük pide ve çocuklarım için de iki tane küçük pide çıkaracağım.
Hamurumu üç parçaya böldüm. Şimdi beze yapıyorum. Bir beş dakika kadar bu şekilde dinlendirelim. Üzerine çok hafif un serperek. E, mayalı hamurlarda dinlendirmek inanılmaz önemli. E, puf puf mayalı hamur yapmak istiyorsanız mayalı poğaça, ekmek, e, hepsi için dinlenmesi çok önemli. Evet, hamurum, bezem çok güzel dinlendiği için elimle çok rahat açabiliyorum. İki küçük pidemi açıyorum ve yağlı kağıt serili tepsime alıyorum. Biraz da elimle esnetiyorum pidemi. Şimdi bence en güzel tarafına geldik. Ee, parmaklarımızın ucunu sosa batırarak ve böyle şekil verelim. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, parmaklarımızla şekil verdikten sonra üzerine susam serpelim. Ee, orta kavrulmuş susam serpelim. İsterseniz çörek otu da tabii serpebilirsiniz. Pidemizin en önemli püf noktaları arkadaşlar, hamurumuzu may- çok iyi mayalandırmak ve mayalandırdıktan sonra da çok iyi tepsi mayası vermek. Evet, susamımı serpiyorum ve bir on dakika kadar tepsi mayası vereceğim. Küçük pidelerimiz mayalanırken, e, biz de hemen büyük pidemizi yapalım. Hamurum bayağı büyüktü. Onun için, e, tezgahıma tekrar un serpip biraz oklava yardımı aldım. Pardon, merdane yardımı aldım. Merdane ile biraz açalım. Zaten hamur o kadar yumuşak ki, e, elinizle de çok kolay, rahat şekil verebilirsiniz. Size göstermek için, e, merdaneyi de, evet, merdane ile de yaptım. Biraz da elimizle esnetelim. E, hamur iyi olduğu için esnetmesi de çok rahat oldu. E, pideyi ben çok kalın, e, poğaça gibi sevmiyorum. Daha ince seviyorum. Onun için, e, biraz incelttim. Ama siz daha kalın, daha pufuduk seviyorsanız, e, bu kadar inceltmeye gerek yok. Yağlı kağıt serili yuvarlak tepsime aldım. E, yine üzerine şekil vereceğim. Parmak uçlarımı sosa batırıp üzerine desenler çiziyorum. Dilediğiniz gibi desen çizebilirsiniz. Pidemizin en önemli püf noktası çok güzel mayalandırmanız ve iyi bir tepsi mayanız, mayası vermeniz. Evet, şimdi on dakika kadar tepsi mayası vereceğim. Susam serptikten sonra iki yüz kırk derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Evet, Ramazan pidelerimiz hazır. Muhteşem oldular. Yumuşacık, o kadar sıcak ki, e, çok rahat dokunamıyorum bile. Süper oldu. Hazır pidelerden bence çok daha iyi oldular. E, sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Mis kokusu, yumuşacık dokusu. Hatta içinde göstermek istiyorum. O kadar güzel bir hamur oldu ki ve çok iyi mayalandı. Bakın, e, mis gibi şahane bir pide oldu.
Siz de Ramazan için pidelerinizi kendiniz yapabilirsiniz tabii ki. Gayet kolay ve yapımı da oldukça zevkli. Ramazan pidemi beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.